Merhabalar sevgili Kova burcu, yirmi bir Nisan haftasından sesleniyorum sizlere efendim. İnşallah iyisinizdir. Güneş ayı ya da yükselen burcu Kova olan arkadaşım, her hafta olduğu gibi yine bu platformdayım, sizlerin huzurunuzdayım. Eğer bu video ile ruhunuza dokunursam bu enerjiyi kabul etmek için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlarım, paylaşın sevdiklerinizle videolarımı. Daha çok kişiye ulaşalım. Sizlerin desteği sayesinde sesimizi duyuralım. Evet sevgili Kova, neyse halin çıksın falan diyerek ben sizin için kahvemi içtim. Kapattım. Niyetiniz niyetim olsun. Görmek isteyen görür. Evet. Sizler de görün lütfen. Evet değerli Kova burcu. Hayatını değiştirecek bir şeyler var. Şu an belki de bunu hissediyorsun şu anda. Yani bu fal hayatında değişiklikler olacak diyor. Bu fal hayatını değiştirebilir diyor. Yani kıskanç gözler üzerinde sevgili Kova burcu bu hafta aman kendine dikkat et lütfen. Çünkü kendini güvende hissetmek isteyeceksin. Negatif enerjilerden korunmak isteyeceksin. Güvenli bir yerde yaşama kararı, güvendiğin insanlarla çevrili olmak isteyeceksin. Böyle bir talebin, böyle bir isteğin varsa bu hafta onun adımını atacaksın inşallah. Daha güvenli bir yerdesin, yerdesin, huzurlusun. Kardeşinizin hayatında bazı kötü giden durumlar var, bazı olumsuzluklar var yaşanan. Bunu biliyorsun ya da bu hafta öğreneceksin, bir şeyler yapmak isteyeceksin, elinden gelenin en iyisini yapmak isteyeceksin ama e, kardeşin kadersel şeyler yaşıyor şu anda. Biraz e, geçmişin izleri var üzerinde e, ama düzelecek. Biraz zamana ihtiyacı var. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bu şu an kötü giden durumunu ilerleyen zamanlarda düzeltecek. Farkına varacak aslında yaptığı yanlışın. Arkadaşlarınla bir araya gelmeyi mi düşünüyorsun? Böyle bir toplantı, bir organizasyon, bir parti, böyle bir e, konsere falan mı gitmeyi planlıyorsun? Böyle plan içerisindeysen, yapamadıysan, ertelediysen bu hafta bu geciken e, konu artık gerçekleşecek. Arkadaşlarınla bir araya geleceksin. Ve bu arkadaşların aslında bu dostlarınla bir sohbet esnasında önemli bir meselede konuşulacak. Daha çok seni ilgilendiren ya da hayatındaki kişiyi ilgilendiren bir meseleyi de bu kalabalıkta öğreneceksin. Her şey senin hayrına gerçekleşsin inşallah.
İlişkin bitti mi? Bitirdin mi? Ama hala unutamamışsın. İlişkin bitmedi. Eski aşk, eski aşkla bağlantı var. Bağlantı çıkmış. Yani bağlantılar kuracaksınız. Bağlantıya siz geçeceksiniz ya da o geçecek. Çünkü bu ilişki yüzeysel bir ilişki değil, köklü bir ilişkiymiş. Verilen sözler varmış birbirinize ve tekrar bir araya gelme durumu var. Herkes hatasını anlamış gibi. Evliyseniz eşinize tartışmayın sevgili Kova burcu bu hafta. Yani küçük şeyler, küçük sorunlar çok fazla büyütülecek. Biraz geçmiş meseleler de konuşulacak. Yani bir kavgaya, bir tartışmaya tetikleyen de bir kişi var burada kavganızı. O kişiyle e, dikkat edin lütfen. Evliliğinizle ilgili ani kararlar vermeyin ya da eşinizle ilgili ani öfke patlamalarına dikkat edin. Hane içerisinde bazı sorunlar çıkmış. Evet var ama sakin olursanız her şeyin çözümünü bulacaksınız. Bir beyefendinin desteğini alacaksınız. Aileden biri mi, yakın arkadaşınız mı evliliğinizin gidişatını olumlu yönde etkileyecek bir beyefendi. Bir şeyleri kaybetme korkusunu çok yoğun hissediyorsun bu hafta. Ama kaybetmeyeceksin, merak etme. Bu korkunla lütfen yüzleş. Öğreneceklerinden mi korkuyorsun ailenle ilgili? Ya da ailedeki olayları bilmediğin için biraz dışarıda kalmışsın ya da dışarıda tutulmuş gibisin. Gizlenmiş bazı şeyler. Onları da duymaktan korkuyor gibisin. Negatif hiçbir şey duymak istemiyor gibisin sevgili Kova burcu bu hafta ama ne kadar da kulaklarını kapatsan gerçekleri duyacaksın. Biraz e, ailedeki bu hanımefendiyle bir kırgınlık yaşanabilir. Duyduklarınız onunla ilgili çünkü. Eğer ilişkiniz varsa, evlilik düşünüyorsanız da bu hafta çok hızlı bir şekilde aileler tanışacak. Hayatınızdaki kişi ailesiyle tanıştıracak ya da siz tanıştıracaksınız. Bir araya gelecek aile ve hızlı bir şekilde yüzükler takılacak. Yani kim ne olduğunu anlayamayacak. Kısa bir süredir belki tanışıyorsunuz ama e, hemen böyle bir nişan, bir söz yapılıyor. Ailelerde anlaşacaklar. Korktuğunuz gibi olmayacak. Söylediklerin bu hafta gerçekleşiyor. Sözcüklerini çok etkili, çok iyi seçmen gerekiyor. Ne söylersen gerçekleşiyor sevgili Kova burcu.
Eğer birine söz verirseniz bu sözünüzü yerine getirmeniz gerekiyor. Eğer yerine getirmezseniz bu sizin sınavınız olabilir. O yüzden ya kimseye söz vermeyin, yapı tutamayacağınız sözü vermeyin sevgili Kova burcu. Bir amacım var, bir hedefim var. Ama öncelikle bu hedefle ilgili sevgili Kova burcu yapman gereken bazı ödemeler var. Bu ödemeleri gerçekleştirme şansını bir yaşlı bir kişi var burada. Bu hanımefendi ya da beyefendi aileden biri gibi. Onun desteğiyle amacınıza ulaşma şansını elde edeceksiniz. Borçlarınızı kapatacaksınız ve amacınıza doğru yola çıkmışsınız. Sözleriniz, sözcükleriniz o kadar çok etkili ki iz bırakıyorsunuz, etki bırakıyorsunuz herkesin üzerinde. Hızlı da bir şirket ortaklığı var ya da bir ortaklık var sevgili Kova burcu. Ama bu ortaklığı gerçekten uzun zamandır düşünüyorsunuz, istiyorsunuz, bu işi istiyorsunuz. Belki çalışansanız sözleşmeniz yenilenmediyse yenilenme şansı elde edeceksiniz. Ve bir görev değişikliği de var gibi. Yani şu an bir ev arkadaşı ya da evinize bir kiracı e, arıyorsanız sevgili Kova burcu, o kiracıyı ya da ev arkadaşını bulma şansını elde edeceksin bu hafta. Yani para meseleleriyle ilgili kayıpların olmuş, maddi kayıplar da olmuş ama artık bunları çok fazla kafana takmıyorsun. Çünkü ailenizden ya da eşinizden kalanlar yüzünüzü güldürecek bu hafta. Alamadığınız o paraları da alacaksınız. Kaybettiğinizde çok üzülmüşsünüz. Ya paranızı kaybettiniz ya değerli bir şey kaybettiniz. Çok üzülmüşsünüz. Ve tanıdığınız biri tarafından kandırılmanın da aslında üzüntüsünü, hayal kırıklığını yaşıyor gibisiniz ama yaralarınızı saracaksınız. Ve daha çok kazanacağınız bir iş ya da daha çok kazanacağınız bir hobiyi elde edeceksiniz. Canınızı yakan, özellikle aşk acısı çekiyorsan sevgili Kova burcu, o kişinin de canının yandığını bu hafta duyacaksın. Kulağına gelenler var.
Çok istediğin bir eğitim var ve bu eğitime başlama kararı alacaksın. Bu eğitim gerçekten seni değiştirecek. Orada tanıştığın kişilere dikkatli bak sevgili Kova burcu. Bir hanımefendi çıkmış. Burada yaşlı bir hanımefendiyle olan bir iletişim problemi, bir kızgınlık, yanlış anlaşılma var. Bu hanımefendi kimse kısa bir süre önce yaşanmış bu tatsızlık. Bu hanımefendi telafi edecek, yaptığı haksızlığı anlamış. Sizden özür dileyecek. Eşiniz de evliyseniz uzaklara gitmeyi düşünüyor. Bu planını sizinle paylaşabilir. Başka bir yerde yaşamayı düşünüyor. Ya iş için ya orada yaşamak için bilemiyorum ama bu planını sizinle paylaşacak. Çünkü bulunduğu ortamda eşiniz oldukça rahatsız gibi. Rahatsızlık duyuyor. Evladınızla ilgili sevgili Kova burcu güzel gelişmeler var. Özellikle maddi konularla ilgili ya da iş konularıyla ilgili güzel haberler alacak. Eğer şu an çalışansa kazancında artış var. Eğer çalışmayı düşünüyorsa da bir iş başvurusundan geri dönüş olabilir. Bir davanın hızlı bir şekilde olumlu bir dönüş olacak size. Yabancı bir ülkede yaşama kararı alan ailede birisi var ve bunu gizliyor gibi. Yurt dışı planları yapıyor şu anda ve bu planını gerçekleştirecek bu insan. Herkesten gizliyor. Evet sevgili Kova burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun. Evet sevgili Kova, yirmi bir Nisan haftası için bir açılım gerçekleştirelim sizin için. Şu anda gözlerinizi kapatın lütfen. Sadece niyetinize odaklanın. Bugün gelen mesajları kalbinize alın. Dileğiniz gerçekleşsin inşallah.
Evet, yirmi bir Nisan haftasında bir dava sonuçlanıyor, bir mahkeme sonuçlanıyor, bir özgürlük kazanıyorsunuz. Özgürlüğünüzü ilan ediyorsunuz. Yeniden başlıyorsunuz sevgili Kova burcu. Bu hapis hayatı, bu zindan hayatı, belki bir evliliği sonlandıracaksınız, belki bir davanız artık sonuçlanacak, özgürleşeceksiniz. Bir tazminat ya da bir nafaka davası da olabilir. Ama bir mahkeme artık sonuçlanma zamanı gelmiş diyor kartlar. Artık yeniden e, başlamak, bu esaretten kurtulmak için bu şart ve bu mahkeme artık bilinmeyenlerin de açığa çıkardığı mahkeme sonunda öğrenecekleriniz de aslında sizde bazı e, konularda da karar vermenizi sağlayacak. İyi ki de bu dava olmuş diyeceksiniz. Başlarda çok üzülmüşsünüz bu dava ile ilgili ama ya siz açtınız ya da size karşı açıldı. İyi ki de açılmış diyeceksin. Çünkü bunun e, kurtuluşu, sıkışıp kaldığınız bu durumdan kurtulacaksınız. Özgürlük kazanacaksınız. Belki bir cezaevindesiniz. Özgürlüğünüzü ilan edeceksiniz. Artık daha sağlam, daha güzel bir gelecek için yeni bir başlangıç diyor kartlar. Her şey sizin hayrınıza gerçekleşsin inşallah. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Yorumları da bu mesaj bana geldi yazarsan çok mutlu edersin. Sevgili değerli dostum, sevgili Kova burcu. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.